Şimdi çoğu kişi balıkçılık yarışmasında üst sıralar... Dayı bir video çekiyoruz, bölmesen ya. Yeni gelen güncellemede biliyorsunuz ki bir balıkçılık yarışması var ve bunda puan almak biraz size zor geliyor olabilir. Hani sonuçta sekiz dakika içerisinde eğer sıralamaya girmek istiyorsanız diğer kişilerden daha fazla puan kazanmanız gerekiyor. Ama yapıyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki altı yüz puan geridesiniz. Peki bunlar nasıl yapıyor? Birkaç taktik var ve bugün ben de bu videoda size bu taktiklerden bahsedeceğim. Oldukça basit taktik, e, taktikler, bunları yaparsanız üst sıralara ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben denemiştim. Şöyle yemeğimi yiyorum ve biz videomuza başlayalım. Şimdi buraya geldiğinizde burası bazen kalabalık olabiliyor ve burayı boşaltmanız lazım. Bunun için de tabii ki bize Thanos lazım.
Inevitable.
Tabii ki Thanos'un par- parmak şıklatması her zaman işe yaramıyor. Bu durumda haritaya basıyorsunuz ve alt tarafta bulunan bu düğmeye tıklıyorsunuz. Bu düğme eğer kırmızı olduğunda, yani harita çok dolu olduğunda çalıştığını da unutmayın. Gelelim ihtiyacınız olan şeylere. İhtiyacımız olan şeyler sadece seviye üçten daha büyük gelişmiş bir olta ve metal balık yemi. Başka yemleri de kullanabilirsiniz ama bence en iyisi bu. Şimdi denizde ara sıra balık grupları çıkıyor ve bu balık gruplarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında her birinin seviyesi değişik. üç tane seviye var. Seviye bir, seviye iki ve seviye üç olarak ayrılıyor ve ben de şimdi size onları göstereceğim. Pluma grupları seviye bir iken en düşük puanı veriyor. Kurdeleli deniz salyangozu seviye iki orta düzeyde puan verirken mavi çizgililer de seviye üç olarak en yüksek puanı veriyor. Yani burada anlamanız gereken şey, mavi çizgiliye daha çok fokus atarsanız iyi olabilir. Benim verebileceğim bilgiler bunlardı. Şimdi biz de bir deniyoruz, bakalım ne kadar puan topluyoruz.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side, you manipulator. Playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous, uh.
To love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down.
Ve bitti. Toplamda bin yüz, bin yüz yetmiş beş puan topladık. Tabii ben çok az bir şekilde mavi çizgili balığa rast geldim. Eğer sizin şansınız varsa çok fazla yakalayabilirsiniz. Ee, benim verebileceğim bilgiler bunlar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yardımcı olduysam ve bu, bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.